Herkese tekrardan merhabalar. Bugün Sled, Sled, Sled Simulator oynuyoruz. Yani kayak yapacağız. O zaman ilk kayağımızı yapalım. A ve S ile, A ve D ile kendimizi kontrol ediyoruz. Yani sağ mı gideceksin, sola mı gideceksin diye. Ay. Bayağı uzaklaştık. Burada upgrade kısmımız var. Buradan tabanımızı seçebiliyoruz, değiştirebiliyoruz. Sonraki tabanımız beş yüz. O kadar paramız olmadığı için. Armor alalım desek yüzlük var. Bir de bin beş yüz. Şuradan yüzlük armor'u almak istiyorum ve aldım. Booster beş yüz yetmiyor. Trail yetmiyor. Ayak. Bir tek armor alabildik. O zaman bu neymiş ben anlamadım ama katılmayacağım. Ona videonun sonuna doğru katılırız. O zaman kaymaya geri dönelim. Mükemmel kayıyoruz. Ya şu taraf, şu taraf. Dümdüz, dümdüz. Gidiyoruz. Şuradan fırla. Hop, mükemmel fırladı. Bizim gibi fırlama bir çocuk bulamaz. Benim gibi bir fırlama çocuk asla bulamazsınız. Ağaçla çarpmayalım. Ay, bir tarafımız gitti. Bir tek şu tarafımız kaldı. Evet, herhalde önceki yeri geçtik. Ve tekte öldük. Ama yine de ya bin dört yüz gittik en azından. Bu yarıştan sonra beş yüz beş yüz limited offer varmış burada, offer. Durma, ileri git. Geri gitme. Yana hop. Mükemmel. Sol, sol, sol. Sola git. Hadi bakalım. Şunu almak istiyorum. Alamıyorum.
Şu tarafa doğru dümdüz gönder beni. Şuraya doğru tükür beni. A B yanda tükür beni. Ama biraz ilerleyip tükür. Evet, bin iki yüz paramız oldu. Şimdi birkaç şey alabiliriz. Öncelikle base alalım. Artık bir kapımız var. Booster aldık. Trail'a zaten çok pahalı. Öbür kişi için iki bin istiyor. Öbürkü armor'da bin beş yüz. Booster iki bin beş yüz. Evet, elli bin beş yüz yapıp öbür armor'u alalım. Hadi bakalım. Kaymaya devam edelim. Artık space'e basınca nitro çalışacak. Zor durumda kalırsak kullanırım. Ben mükemmel nitroymuş. Colamentos nitrosu. Bu arada Colamentos en iyi nitrodur. Söyleyeyim yani. Daha hızlısını bulamazsınız ve aşağı düştük. Güzelmiş burası. İlerleyelim bakalım, rekorumuzu kırabilecek miyiz? Limit over. Hala ilk kat para kazanıyoruz. Geç, geçersin. Hayır, geri gitme. Hayır. Geride gidemiyorum, ileride. Evet, yeni rekorumuzu kırdık. Huhu. Kamera değiştirelim. Boş ver, değiştirme. Ya da değiştir. Evet, bir turda böyle yapalım. Evet, şu an bu gerçek hayatta olsaydı nasıl görünürdü? Şey yapıyoruz. Böyle görünürmüş. Ve ölüyormuşuz yani. Kısacası öldük. <laughs> Şurada map'ler var. Bunda ne oluyor? Bir yaza gidelim. Yazda nasıl kayılır? Ben onu bir merak ettim. Ee, hadi bakalım. Let's Simulator. Baştan başlayacağız yoksa kayıtlı mı? Kayıt. Ha, bu yol biraz daha boş. Evleri saymazsak.
Ve sanki biraz çok hızlı öldük. Ve bunlar çikolata gibi dağıldı. Çikolatayı seviyorum. Ayrıca burayı sevmedim. Ne bizi sponsor olmuş oyunlara gönderecek. Bence orijinali daha güzel. Yani onda çok az da bildik. Bundan devam edelim. Buradaki noob'u fark ettiniz mi? Bu bir noob kafası. Güneş değil. Evet. Bak bu dediğim gibi. Space'e basıyorum. Niye çalışmıyor? Ben kola mentos yapmak istiyorum. Kolayla mentos karıştırmak istiyorum. Kola mentos. Ve artık kola mentos yapamıyoruz. Çünkü kolamız gitti. Artık sadece elimizde mentos var. O zaman kolanın bir gıdımı bir gıdımı bir tane şu adamın kolasını çalıp içelim ve kola mentos yapalım kendimize. Bak burada güzel durabilir kamera. Evet, güzel duruyor. Çok güzel duruyor. Evet, rekorumuzu kırıyoruz sanırım. Ve önüme bir bakabilir miyim ben? Bakamazmışım. Evet, rekorumuzu kırdık. iki bin üç, iki bin dört yüz ve iki bin üç yüz paramız oldu. Ben base almak istiyorum. Armor'u sonra alırız bin beş yüze. Bugünkü gitmek istediğim hedef bir, bir belli bir hedef yok yani. Gitmek istiyorum yani. Ama çok da uzun yapmam. Zaten yapamayacağım. Allah'ım bir nitron vardı, o da gitti. Ayağa kalk, koşuyoruz. Devam. Ama ben niye kola mentos yapamıyorum? Ben de herkes gibi kola mentos yapıp içmek istiyordum. Ama oyun izin vermiyordu. <laughs> Ay.
Bu arada ben dünkü video hakkında konuşmak istiyorum. Videoyu bayağı çok kişi izlemiş. İzleyenlere buradan çok teşekkür ediyorum. Teşekkürler. Abone olursanız da çok mutlu olurum. on yedi aboneyiz. Ha, bu arada Discord sunucuma da gelin, size ekibi alabilirim. Birlikte videolar çekebiliriz. Siz de benimle ünlü olabilirsiniz. Olabilirsiniz. Ama belki. Yine de siz sunucuya gelin, birlikte eğleniriz. Konuşuruz falan. Çok eğlenceli olur. Discord'a gelin. Linki açıklama kısmında. Açıklama kısmına da bakın. Ve ölmek üzereyiz. Ha, hala yaşıyoruz. on K. Totalde on K gitmişiz ve adamın peti var. Bana da pet. Ben bunu kullanmak istiyorum. Nitron bozuldu. Bir kolacıya mı gitsek? Çakma kola mı verdiler acaba bize? Kola fabrikasına gidelim. Orada doğru kolayı verirler bize. Bas bas bas. Bas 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 bas. Ay düşüyordu az kalsın. Ay. Ay. Bari kalkanı alınca videoyu bitirelim. Yani çok uzun bir video olmasın çünkü her zaman aynı şeyi yapıyoruz. Kayıyoruz, kayıyoruz, kayıyoruz. Evet. Bu arada ne tür oyunlar istediğinizi ya da hangi oyunu istediğinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Ona göre o oyunu da oynayabilirim. Yani ben her çoğu türlü fikre, fikirleri açıyorumdur. E, Roblox dışında da oyunlar olabilir ama önemli olan para, para bedava olması. Paralı oyunları belki yapamayabilirim. Paralı oyunlar ileride. Evet. Ayrıca çok kaliteli bir oyun olursa bilgisayar çöktürebilir. Çünkü benim bilgisayarım kasasız. Yani yani dizüstü bilgisayar. O yüzden çok kastıracak bir şeyler. Hmm.
Aman ben bunu niye kullanamıyorum? Beş tatlarına bakacağım. Top cidden. Ee, yarışa hiç katılmadım ya. Videonun sonunda kalkan alıp yarış yapıyoruz. Evet. on dört yere gitmişiz. üç yüz yetmiş üç. Hız bin altmış. Distance iki bin dört yüz ve herhalde ölmek üzereyiz. Çünkü nitromuz gitmiş. Ama hala hayattayız. Ölmedim. Ayakta da değilim. Tuhaf bir durumdayım. Gidelim, gidelim, gidelim. Gidelim, gidelim. Uçalım, uçalım. Uçalım, uçalım. Uçalım, uçalım. Yoksa rekorumuzu geçecek miyiz? Ve rekorumuzu geçtik. Woohoo! Hadi kutlama yapalım. Gidiyoruz. Gitmeye devam ediyoruz. Gitmek üzereyiz. Şurayı geçersek brokoli yerlerine. Güzel. Tabelasına çarptım. Ya, ucunda kaldık. Şuraya, şuraya. Hadi kalkanımızı alalım ve yarışalım. Yarışa var mısınız? Yarış burası sanırım. Race, race. Bir dakika boyunca burada bekleyeceğim böyle. Hadi hadi. Gelin gelin. Bak ben çok eziyim. Beni yenersiniz. Hacker var onun. Sanırım gelmiyorlar. Gelen olmadığına göre videoyu bitirelim artık. Şöyle roketin önünde. Evet, bugün Sled Simulator oynadık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.